Bak hele fakir, fakir sen bizim üç tane destansı gösterişe nasıl denk geldin ya harbiden?
Akşam akşam.
Millete Fatih destansı gösterişler geliyor, bize gelene bak. Üzerindeki sivit tişörtle eteği beleşe veriyorlar. Almayan dövüyorlar. Sen bir de onları giymiş gelmiş.
Benim, oğlum benim E T M'de ne var anasını satayım ya?
Ya ben sana U C yükleyeyim, adını değiştir ya. Benim adımı sen lekeliyorsun ya.
Liseli. Oğlum ben senin adını ne lekeleyeceğim oğlum? Sen benim adımı lekeliyorsun la. Sen o Rohan kim biliyor musun sen?
Akşam nereye gitmiş ya?
YouTube'çu bir tane Rohan var. Ben onun ro- ismini koydum.
Ben tek bir Rohan tanırım, o da TikToker, o da benim. Ya.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Minetek giymiş.
Oğlum siz kendi tipinize bakın la.
<laughs> Böyle bak takımda böyle fakir takılıyor mu? Öyle olmuyor. Ben ikinci yüklüğe geçeyim.
Tamam olur.
Üzerindekini sana verin de biraz yanımızda zengin takıl. Böyle fakir fakir olmuyor.
Olur olur.
Vallahi sevmem böyle şeyler.
O
Gözüm bak silah görsün. Bak bunu görüyor musun? Bak bu kar doksan sekiz böyle şekilli şükürlü. Nasıl ekstra bir fakirse <laughs> bir de gelmiş diyor ki sen diyor adını niye öyle yaptın diyor.
Gel. Takım var o.
Ben diyor YouTuber Rohan'ın diyor hayranıyım.
Oğlum oğlum.
<laughs>
Bak ya sen lan
Sen niye Rohan abinin nickini çaldın la?
Abi kucağında taşıyor.
bıraksana.
He?
Alo.
Sen niye Rohan abinin nickini çaldın?
Sen
He bana ne?
Lan bıraksana.
Tamam tamam bir daha çalmayacağım.
Sen niye Rohan abinin nickini çaldın he?
İsmini değiştireceğim. Tamam tamam değiştireceğim.
Ya.